Tam açılır artık. Bir şeyler açılıyor ya.
Ya öyle de bak şöyle düşün. Şimdi ağacını kestin. Sadece ağaçla yapabileceğin şeyler çıkacak. Atıyorum demir değil de gümüşten bir şeyler yapılabiliyorsa o gümüşü de dağ mapinden, biyomundan alabileceğin şekilde yapabileceksin. Yani iki parçayı da bulmayınca sana yeni şey açılmayacak. Arada bir dağ map'i var, biyomu var. Yani atıyorum ocağı geliştirmek için malzeme isteyecek ya
Hı.
ovadaki ağacı. Bir de ovadaki madeni isteyecek. Şu tunçtan bir zırh mırh yapalım. Ben daha rahat edeceğimizi düşünüyorum.
E yap birader ya. Ben şeyi basıyorum. Alevli ok basıyorum Çağrı. Başka ne basalım? Sonra da şeye çıkayım. Şu domuz avına falan çıkayım abi.
Tamam. Gel bir yatak. Şunlar hemen ölsün.
Çağrı al şunları.
35 oldu.
Uyuduk değil mi?
Bir 5 35 bir 5 tane daha olur. İki tane zırh parçası yaparız. Şu demirden.
Sen kendine bir diz çağır. Benim üstümdekiler 3-4 4.
Hı. 4 burada. <clears throat> Demir çivi de varmış lan. Acaba bunu yapınca mı gemiyi yükseltiyoruz? Bir tane deri istiyor ha.
Ben malzemeye çıktım.
Hı. Nasıl iki? Hı.
Geliştirme için 5 demir istiyor demir zırhları.
Demir zırhları.
Hmm,
Demir mi tunç mu?
demir.
İnternetten mi baktın?
Yo, kendime yaptım işte.
Demir mi yaptın?
He, dedim ya.
Çok.
Bir de tunçtan yapacağım. Kafalık.
Dağ biyomuna geldik.
Tunç için 3 tane istiyor.
Buradaki ağacı kestik mi biz hiç? Buradaki ağaçları. Köknar. Donuyormuşum.
Sana tunç set yapayım mı?
Ne yap abi? Yoksa tam benimki yetmiyor.
Yapayım. Yetecek.
Dağda farklı bir ağaç yok Çağrı. Varsa da göremedim.
Benim ikinci kazma nerede? Hah, burada.
Benim kazmanın, tunç kazmanın birini ben aldım.
Tamam. Yine 37 zırh var bende. Senin için de eve girince hemen sağa döndüğün zaman
Bakır kasabilirim. Var mı? Yeter mi o bakır?
ne için? 7 tane var evde.
Jeton için. Hı?
Sana yaptım zırh.
Ha, hepsi oldu yani geliştirmeleriyle.
Yok, hiç geliştirme basmadım.
Tamam, getiriyorum ben. Geliştirmede basacağım.
Kalay da yok ama. Hiç kalay kalmadı.
Kolay ya. Kolay kolay. Bakır kasayım geleyim.
Bakayım troll kaç vuracak bana. Ha 20 vurdu lan. Ama yine vuruyor ya.
Geliştirme olmayı bir boka yaramıyor ya. Ya ben niye yapayım ki abi mesela Tunç'tan ben direkt şeye geçeyim. Demek istedim geliştiririm.
Ya iki vuruş öleceğimizde şu an 4-5 vuruşa falan ölüyoruz. Gibi. Bir de geliştirirsek üstünü.
Bir de şu yemek olayını çözsek şöyle 150 can olsun.
Hmm.
İki vuruş ölüyorsun amına.
8 6. Ahur reçeli yapayım mı?
Varsa yap. Getiriyorum ben biraz şey.
Yapayım. Şu çilek lazım.
Getiriyorum.
Oo, dolu çileğimiz varmış.
Çilek mi ahududu mu? Ahududu var.
Yapıyorum. Bir tanesi 4 tane yapıyormuş.
Getirdim ben ya. 7-8 tane yaptım. Acaba bu domuzu çit yapsak mı Çağrı? Sürekli ondan basarız abi. Bak yanında, evin yanındayım. Bir tane var burada. Ya al gelsene hemen hızlı.
Geliyor. Neredesin?
Buradayım buradayım. Şöyle bak, şu açıklıktayım tam. Burası iyi. Yeter şimdi. Aha.
Gelecek o bir daha.
Güzel. Var mı etrafta başka? Şuraya havuç mu eksek lan? La bu iki çamı ben ektiydim Çağrı. Büyük.
Hmm.
Amına koyayım 2 günde büyüdü.
Havuç tohumları vardı. Havuç tohumlarını da ekip bu domuzu atabiliriz.